Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ev turu yapıyoruz yalnız farklı bir şekilde yapacağız değil mi Yağmur?
Çizi ile beraber.
Evet. Çizi'ye evimizi tanıtacağız arkadaşlar. Odalarımızı tanıması gerekiyor.
Evet, yavaş yavaş tanıması gerekiyor.
İkinci benim odamdan başlaydı.
Tamam, ilk önce yaprağın odasını tanıtıyoruz Çizi'ye arkadaşlar. Evet.
Evet.
Burası yaprağın odası biliyorsunuz arkadaşlar.
Ay hayır, çıkma çıkma çıkma, hayır. İçinde dur.
Burada birazcık oyuncaklarımız var yalnız. Çizi'ye dikkat edelim Yağmur.
Evet, bence buradan hemen çıkalım yoksa çıkacak.
Çıkmasın. Yaprak ne yapıyorsun kızım?
<laughs>
Oyuncak köpeğini mi koyuyorsun oraya?
Bence yaprak çıkar bunu görünce.
Vallahi onu görürse çıkar bence de. Hadi hadi çıkalım bir an önce.
Hayır hayır, çıkma.
Bu odadan çıkalım. Bu odada oyuncaklar var. Küçük şeyler de var.
Bence de. Hadi çıkalım.
Ağzını atmasın değil mi? Nereye gidiyorsunuz?
Benim odama.
Evet, şimdi Yağmur'un odasını tanıtacağız Çizi'ye. Çizi bak bakalım. Evet, burası Yağmur'un odası arkadaşlar.
Yağmur'un odası.
Size de gösterelim.
Bakın ismi bile yazıyor.
Arkadaşlar bakın böyle dünyanın oldu.
Evet, orası. Evet, şurada perdede Yağmur'un adı da yazıyor.
Dönen bir sandalye ama. Evet, bu şekilde.
Burası.
Aman demeyin.
Çizi iyi tanı.
Aman demeyin nasıl bu?
<laughs> Bir şey olmaz.
Evet. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Çocuk kemerini takmıştık da çıkar.
<laughs> Çizi'ye tanıtmamız lazım odalarımızı, tanısın değil mi yani?
<laughs> Aa, orada bir şey. He, tamam.
Kaybolmasın, sonra aramak zorunda kalırız onu.
Evet, tanısın buraları iyice bir görsün, alışsın.
Evet, bence de. Çizi.
Hadi gelin.
Çizi, etrafa iyi bak. Burası Yağmur'un odası, tamam mı?
Benim odam sonra tuhafsa ama.
Anlaştık mı?
<laughs>
Evet. Yaprak nasıl? Şimdi nereye gidiyoruz?
Ne?
Salona mı gidelim, mutfağa mı gidelim? Banyoya gidelim, banyomuzu da görsün.
Aa, evet. Yaprak birazcık da ben sürebilir miyim?
Hadi.
Hayır.
<laughs> Yaprak bırakmıyor yalnız.
Tamam.
Evet, şimdi banyomuza gidiyoruz. Banyomuzu da görsün değil mi?
<laughs> Oradan çıkarmak biraz sıkıntılı.
Ne oldu? Ha, ufak bir çıkıntı var. Evet. Neyse. Evet Çizi, burası bizim banyomuz.
Evet. Buraya çok gezmeye gerek yok. Zaten komple gözüküyor.
Evet. Çizi'nin bakımlarını burada yapıyoruz genelde değil mi?
Evet, bakımlarını burada yapıyoruz.
Evet. Çizi. Döndürür müsün Çizi'yi bana doğru Yaprak?
Tamam.
Burayı da tanıdın mı Çizi? Çizi hiç umurunda değil yalnız. Bakar mısınız arkadaşlar?
Evet, çizi yan taraftaki etiketi ısırıyor.
Çizi ne yapıyorsun öyle?
Yan taraftaki etiketi ısırıyor sanırım.
Kızım. İyice göster bence. Bak iyice göster. Bu şu an bezle uğraşıyor. Etrafa şöyle bir baksın bence. Hadi.
Bak bu bizim banyomuz.
Evet, çok hoş.
Evet, burası bizim banyomuz. Değil mi?
Burada tuvalet var.
Burada duş alıyoruz.
Evet, hadi gel.
Burada tuvalet var.
Evet.
Burada da duş alıyoruz ama sakın buraya girmeseniz arkadaşlar.
Hadi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Mutfağa gidiyoruz. Mutfağı da görsün.
Mutfağa gidelim bence de.
Evet.
Mota doğru, mota doğru.
Evet, burada çıkmazsa ben de Yağmur değilim.
Evet, burası da bizim mutfağımız, tamam mı Çizi?
Evet.
Evet, burası da mutfağımız.
Burada.
Yemek kokusu geliyor. <laughs>
Çizi nasıl, alışabiliyor musun? Şaşkınlıkla etrafa bakıyor şu an Çizi.
Evet, aa, çıkmak istiyor. <laughs>
<laughs>
Ya.
Kemerini tak Çizi. Çıkma oradan.
Hadi hadi. Buradan bence şeye gidelim, salona gidelim.
Ya.
Evet, bence de. Hadi Yaprak, onu da sen sür o zaman. Ne diyeyim ben şimdi? Bana izin vermiyorsun.
Hadi Çizi. Evet, buradan şimdi salona gidiyoruz.
Salona.
Salonu zaten tanıyor.
Evet, salonu Biliyor zaten.
Size de son bir kez göstermek isteyelim şöyle.
Böyle.
Evet Çizi.
Burada bir tortamız var.
Burası Çizi'nin zaten bildiği bir yer arkadaşlar.
Evet, çünkü kafesi burada.
Evet.
Arkadaşlar bakın.
Şöyle gösterelim. Burada arkadaşlar Çizi'nin kaldığı şöyle
Bak işte burada bir tortamız.
Küçük bir kafes.
bir küçük alanı var arkadaşlar. Şöyle yastığını da koyalım. Genelde onun üzerinde uyuyor arkadaşlar.
Hatta arkadaşlar onlar beni bebek yaptı.
Evet, bu yaprağın bebek yastığıydı.
Dur, oy.
Artık Çizi'nin oldu.
Çıkmak istiyor, çıkmak istiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Üst kata da gidelim mi? Ne dersiniz?
Olur ama şimdi kucağımıza almamız lazım.
Hadi.
Bunu da çıkaramayız üst kata.
Aa, öyle mi yapacağız? İyi hadi yaprak. Üst kata gidiyoruz.
Ama yaprak üst kata çıkarken ben tutsam daha mantıklı olmaz mı yaprak?
Olur olur.
Doğru. Evet, bence de.
Ben duvarlardan tutuyorum olmazdı.
Hadi. Ben de arabasını alayım. Hadi çıkalım üst kata.
Hayır, çıkalım.
Evet, şimdi üst kata gidiyoruz arkadaşlar. Çizi'ye yavaş yavaş evimizi tanıtıyoruz değil mi Yağmur?
Evet, artık biraz tanıması lazım çünkü yoksa kaybolur.
Evet. Yaprak. Evet, merdivenlerimiz bunlar.
Baba artık ben böyle yürüyorum.
Şöyle. Bak gördün mü merdivenlerimizi?
Tamam, tamam. Işıklarımızı da açalım yalnız, tamam mı?
Tamam, ben açıyorum hemen.
Bak baba. Ay.
Evet, aferin Yaprak. Artık Yaprak korkusuz bir şekilde merdivenlerimizi kullanıyor değil mi Yaprak?
Evet.
Evet artık durmuyorum.
Şimdi nereye girelim?
Evet, doğru söylüyorsun.
Salona.
Şimdi salona gideceğiz. Işığı açalım salonunda.
Aa, baba ben burada
Hadi gel Çizi, gel gel gel.
Evet, geldik geldik.
sokakta buldum.
Evet, burası da bizim üst kattaki terasımızın salonu ve
Ben de sokakta.
Evet, az çok biliyor burayı.
mutfağı arkadaşlar.
Ben de burada sokakta
Az çok biliyor burayı da.
Evet.
seviyorum.
Burada daha önce video çekmiştik. Çizi de buraya evet alışkın.
Evet, o yüzden tanıyor burayı.
Evet, tanıyor.
Bak baba ben sokaklara bindim.
Gördün mü Çizi? Bak salon burası.
Aa Yaprak, bir şey söyleyeceğim. O skuterın yalnız tekerlekleri temiz mi kızım?
Evet evet, biz temizledik.
Tamam, neyse.
Evet.
Çizi, burayı zaten biliyorsun.
Evet, şöyle eğilerek sürsem daha iyi.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz Yağmurcuğum? Hadi giyinme odasına gidiyoruz.
Evet, giyinme odasına girelim. Şöyle.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Ben de sokaklara gidiyorum.
Şöyle.
Çizi. Çizi. Kızım.
Hadi yapma.
Ne yapıyorsun? Evi mi tanıyorsun? Hadi giyinme odasına gidiyoruz şimdi.
Evet, evi tanıyor.
Giyinme odasına.
Hop geldik.
Evet.
İşte burası giyinme odası.
Burası bizim giyinme odamız. Burada Yağmur'un, Yaprağın, benim ve Zeynep'in kıyafetleri var.
Buraya daha yeni görüyor.
Baba bak. Burada benim de tat elbiselerim var.
Evet.
Evet, burayı iyice tanı.
Baba burada da benim
Evet.
Kaybolmasın.
dolabım var.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet, şimdi
Burada da bizim kıyafetlerimiz var. Burada Yağmur'un arkadaşlar şöyle elbiseleri
Vay vay.
elbiselerimiz, büyük
var.
Bunu da ablam dondurmuştu değil mi baba?
elbiseleri.
Bunu dondurmuş, dondurmacı yılan yaparken dondurmuştu.
Nasıl? Ha, videosu yaparken evet. Ama rafı çıkmıştı. Hayır, kırılmadı. Rafı çıkmıştı sadece.
Evet, şimdi nereye gidelim?
Evet Çizi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Acaba banyoyu mu tanısak? Üst kattaki banyomuzu da gösterelim. Hadi Çizi gidiyoruz şimdi.
Evet, bence. Hadi hadi gidelim.
Gel bakalım, gel gel gel. Bana bak Çizi. Etrafa iyi bak, sakın kaybolma, tamam mı kızım?
Evet, sonra kaybolma. Bence üst kata çıkmaz ama merdivenlerden çıkamadığı için.
Evet, hadi şimdi banyomuza gidiyoruz.
Burası ben geldim Burası.
Evet, sen <laughs> zaten biliyorsun kızım.
Işığı aç.
Burada.
Evet, burası bizim üst kattaki banyomuz arkadaşlar.
Bak baba ben bunu
Evet Çizi.
Hadi Çizi. Etrafı iyi bir göster Yağmur ona.
Baba benden bir istemiştirdim ve benim.
Görüyor musun Çizi?
Evet, burada pembe bir tane bakın arkadaşlar fiskiyemiz var.
Fiske böyle bir tane küçük bir kutuyu.
Evet, burası Yağmur'la Yaprağın banyosu arkadaşlar.
Evet, onu da kaymayalım diye aldık.
Bakın bu da var.
Evet, o kaymamak için kızım onu.
Banyodan çıkınca.
Ama bir de ben daymıştım yerden.
Tamam, onun için onu aldık biz de kaymayasın diye.
Evet, burada da
Hadi şimdi diğer lavabomuzu gösterelim mi Çizi'ye?
Evet, ya ben soracağım.
Hadi gel gel gel.
Ya da ben satıp da soracağım.
Şimdi lavabomuzu gösteriyoruz.
diğer lavabo.
Diğer bak, evet. Şurada diğer vericimiz var. Işığını da açalım Yağmurcuğum. Evet.
Burada benim küçük banyom var.
Evet.
Çizi iyi bak kızım etrafa.
Baba bak, burada benim küçük banyom var.
Zaten burası küçük olduğu için.
Evet evet, küçük bir lavabomuz var burada da.
Evet, gördün mü? Bak şurada küçük bir yer var.
Burada benim küçük tuvaletim var arkadaşlar.
Böyle.
Burası bana göre.
<laughs> Evet, orası Yağmur'la Yaprağa göre.
Evet.
Hadi evimizi tanıttık galiba Çizi'ye, değil mi Çizi?
Hadi.
Evet, Çizi artık tanımıştır bence.
Bence de kaybolmaz artık. Kaybolursa da artık ne yapacağız?
Ay Çizi.
Yağmur.
Kaybolursa artık bulmak zorundayız yani.
Nasıl bulacağız ya koskoca evde?
<laughs> O da doğru, iki katlı.
Her yere girer.
Ama üst kata çıkmaz diye düşünüyorum. Merdivenden çıkamıyor ya.
Vallahi bilmiyorum, merdivenlerden de çıkabilir yani. Çok şey değil.
Evet, alt kata mı insek ne yapsak?
Evet. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Videomuzu burada kapatalım isterseniz.
Bence de kapatalım.
Tamam mı Yaprak?
Bence de kapatalım.
Hadi. El sallıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Beğenip takip etmeyi unutmayın. Beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.